Merhabalar. Bugün koninin hacmini hesaplamaya çalışacağız. Aslında bunlar benim akışımın dışında gelişen konular. Hem böyle bir önceki videoyla bağlantılı, onunla ilgili araştırma yaparken aklıma gelen, aa bunu anlattık, bunu da anlatalım. Ya da işte sizden gelen yorumlara bakarak sıraya koyduğum videolar. Ama bunun sonunda, yani bunlardan sonra normal planladığım akışta devam etmeye çalışacağım. Şimdi geçelim koninin hacmine. Dik koni. Evet, tahtada kirliymiş biraz. Temizlesek iyi olacakmış. Şimdi dik koninin hacmini nasıl hesaplayacağız? İşin doğrusu dik koninin hacmi, yani koninin hacmini bilmiyorum. Birazdan göreceğiz, kontrol edeceğim tabii ki. Ama nasıl hesaplayacağımızı tahmin ediyorum. Kürenin hacmini hesaplarken silindirden faydalanmıştık. Bence burada silindirin hacminden daha rahat faydalanabiliriz. Yani şöyle düşünün. Şu tamamına h diyelim. Şu yükseklik h olsun. Mümkün olduğunca yakınlaştıracağım. Belki biraz daha büyük çizseydim iyi olurdu. Şimdi şuraya bir tane silindir yerleştirdim. Şuraya bir tane silindir yerleştirdim. Niye? Çünkü silindirin hacmini çok rahat hesaplayabiliyorum. Sonra buraya bir tane silindir yerleştirdim. Sonra şöyle gel, şunu düz çiz. Sonra buraya bir tane silindir yerleştirdim. Değil mi? Tabii ki bu silindirlerin toplamı, yani silindirlerin hacimlerinin toplamı koninin hacminden fazla şu aşamada. Fakat ben n tane silindir yerleştirirsem ve bu n'i aslında daha sonra limit durumunda hesaplarsam n sayısı arttıkça ne olacak? Silindirlerin hacimleri küçülecek. Biraz daha aslında koniye yaklaşacak. Ve bunları doğru yerleştirirsem ve hesaplamayı doğru yaparsam limit durumu bana koninin hacmini verecektir diye inanıyorum, güveniyorum. Şimdi tamam, bu kadar. Yani hepsini çizmeyeyim. Hepsini çizsem güzel görünür aslında. Ama mantık şu. Şimdi n tane silindir yerleştireceğim ve yükseklikleri eşit olsun istiyorum. Silindirin, bir tane silindirin hacmi neydi? Ne diyelim? Silindirin yarı çapına T diyelim. T diyelim mi? T diyelim. Tamam. İşte bunun hacmi V eşittir Pi, silindirin hacmi ne? Ha, taban alanı çarpı yükseklik tabii ki. Pi T kare çarpı H. Şimdi H dediğim buradaki H değil. Silindirin kendi yüksekliği. N tane silindir koyacaksam her biri ne olacak? Bunun tamamına H dediysem n tane silindir varsa her bir yükseklik, onu da şuraya yazalım. Her bir yükseklik H bölü N olacak. Yani şuraya aslında doğrudan H bölü N yazabiliriz. Taban yarıçapı T dedik. Bir tanesine T1, T2, TK, Tn diye gösterebiliriz birazdan. Taban alanı çarpı yükseklik. Güzel. Şimdi ama her birinin yarıçapı değişiyor. Benim bunu halletmem lazım. Her birinin yarıçapı değişiyor. Şimdi bunu biraz da tepeden inceleyelim madem öyle. Şöyle bir silindir yerleştirdim.
Burasını çizmek zor olabilir. Bir tane daha şöyle bir silindir yerleştirdim. Evet, bir tane daha şöyle yerleştirelim. Daha net görelim. Şimdi bunu bir kenara alabilir miyiz? Burada yarıçaplar neler? Şurası T1 olsun, şurası T2 olsun, şurası T3 olsun ve yükseklikler aynı. Ve şunu şöyle çizelim. H, değil mi? Burası koninin yarıçapı. R diyelim, dik koninin yarıçapı. Güzel. Şimdi şöyle bir şey var elimde, R. Daha sonra aslında şurada eşit parçalara bölmüşüm. Şurası birinci parça, şurası ikinci parça, üçüncü parça, dördüncü parça diye devam etsin. Önemli değil. Şimdi şurasıyla şu mesafeyle şu mesafe arasındaki ilişkiye bir bakalım. Buraya T dersem, bakınız bütün parçalar birbirine eşit. Şunların her biri A diyelim şu mesafeleri. Şunların her biri birbirine eşit. Sadece buraya bakarsam A bölü 2A eşittir T bölü 2T'ye. Güzel. Şimdi buraya bakalım. Burası ne olacak? 2A bölü 3A eşittir 2T bölü 3T. Şimdi aşağıdakine bakalım. 3A bölü 4A yani şura bölü tamamı eşittir 3T bölü 4T. Aa, bu böyle gidiyor. Çok güzel. O zaman T, o zaman şöyle diyebilirim. Bunun yarıçapı T, bunun 2T, bunun 3T. En sonunda ne olacak? Şu R dediğimiz kişi N çarpı T olacak. Biz buna R diyelim şimdilik. O zaman ne yapacağım? Her bir silindirin hacmini bulup toplayıp ondan sonra N'nin limitini alacağım. En sonsuza giderken ki limiti alacağım. İşim çok kolaylaştı şu anda. Buraya sığdırabilirim bence. Başlayalım isterseniz. V koni eşittir. Birinci silindirin hacmi, ikinci silindirin hacmi, V2 nokta nokta Vn ne zaman? Tabii ki bu ifadenin limiti. En son limit alayım. En son limit al. Limit n sonsuza giderken yazalım, şuraya yazalım. Koninin hacmi eşittir. Limit n sonsuza giderken hacimlerin toplamı. Pekala, limiti sona bırakıyorum. Şimdi bakalım birinci silindirin hacmi nedir? Birinci silindirin hacmi t kare çarpı pi çarpı pi çarpı t kare çarpı yükseklik. Yüksekliğim neydi? Tamamı h. N tane parçaya bölmüştüm. Her bir parça h bölü n. Pi çarpı t kare çarpı h bölü n. İkinci silindirin hacmi pi çarpı bu sefer 2t'nin karesi çarpı h bölü n. Artı 3. 4. 5. N'inci ne olacak? Pi çarpı n çarpı t'nin karesi çarpı h bölü n.
Şimdi en son bunların limitini alacağım tabii ki. Ne yapabilirim? Bu ifadeye bir dikkatli bakalım. Dikkatli bakalım. Pi çarpı h bölü t parantezine de alabilirim. Şunları biraz daha da düzeltebilirim. Birazcık güzel yazsam. Pi t kare çarpı h bölü n, pi 2'nin karesi çarpı t kare çarpı h bölü n artı nokta nokta pi çarpı n kare çarpı t kare çarpı h bölü n. Şimdi o zaman her birinde ne var? Pi t kare h bölü n, pi t kare h bölü n, pi t kare h bölü n. Al paranteze. Ne olacak burası? Pi t kare çarpı h bölü n parantezinde içeride 1'in karesi, 2'nin karesi, nokta nokta n'in karesi. Şahane. Bunu biliyorum. Bunun ne olduğunu biliyorum çünkü. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Bu ifade nedir? N çarpı n artı 1 çarpı 2n artı 1 bölü 6. Şimdi bitti mi? Bitmek üzere bence. Biraz düşünelim. Şurayı açayım, daha güzel olacak gibi. Ne olacak burası? 2n küp artı 3n kare artı n bölü 6. Yerine yazıyorum. Pi çarpı t kare çarpı h bölü n çarpı 2n küp artı 3n kare artı n bölü 6. Şimdi içeriği n küp parantezine alacağım. İsterseniz 6'yı da dışarı atabiliriz. Fark etmez. 6'yı da dışarı atalım. İçeriği de n küp parantezine alalım. Şimdi başta ne olacak? 1 bölü 6 çarpı 1 bölü 6, 6'yı dışarı attım. Pi t kare çarpı h bölü n. İçeriği n küp parantezine almıştım. Çarpı n küp çarpı ne olacak? 2 artı 3 bölü n artı 1 bölü n kare. 2 artı 3 bölü n artı 1 bölü n kare. Bu olayı sanırım hatırlıyorsunuz. Kürenin hacminden hatırlıyorsunuz. Şimdi biraz bakalım. Şurayı inceleyelim. Ne geliyor buradan? Şuradan bir n gitti. N kare kaldı. Gayet güzel. Son basamak yazıyorum. Hazırsak. Şimdi 1 bölü 6 çarpı pi çarpı t kare çarpı n kareyi yanına yazayım. Bir şey gözüme, dikkatimi bir şey çekti. N kare çarpı h r çarpı 2 artı 3 bölü n artı 1 bölü n kare. Şimdi aşağıdan n'i sadeleştirmiştim. Şimdi dikkatli bakalım. T kare çarpı n kare neye eşit? N çarpı t r'ydi. O zaman t kare çarpı n kare burası r kare olacak. Şimdi bunun limitini aldığım zaman limit durumunda n sonsuza giderken şöyle yapalım.
Limit n sonsuza giderken ayrı bir satırda yazsam güzel olacaktı ama çok aşağı geldik. N sonsuza giderken burası 0, burası da aynı şekilde 0. O zaman içeride sadece 2 kaldı. Ve toparlayalım artık. Şuradaki 2, 2 bölü 6 çarpı pi çarpı r kare çarpı h. Aa, güzelmiş. Yani pi çarpı r kare çarpı h bölü 3. Bu neye benziyor aslında? Taban alanı çarpı yükseklik bölü 3. Tabii ki integralle daha keyifli bir ispat, yani daha kolay bir ispat yapabilirdik. Ama bunlar da benim hoşuma gidiyor. Yani integral almadan bu tarz hesaplar yapmak. Bir kontrol edelim. Umarım bir hata yoktur. Pi r kare çarpı h bölü 3. Hatırladım bu arada. Hatırladım. Sanırım yok. Umarım keyif almışsınızdır. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.